Hanımlar hepinize merhaba. Günlük hayatta sıcacık, yumuşacık kullanabileceğiniz triko bir pantolonlu takım getirdim. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Tuniğimiz oldukça bol basic, oversize bir ürün. otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. Likralı esnek triko kumaştır. Orta kalınlıkta bir triko. Yumuşacık bir dokusu var. Hatta şöyle yakından da göstereyim. Kolları şöyle fitilli. E, pantolonumuzun beli lastikli. Renk seçeneklerim de oldukça güzel. Bej, taba, siyah, indigo, bordo, gri ve üzerindeki camel rengim mevcut. Hafif yarım balıkçı yakadır ürünümüz. Çok güzel, çok sade, aynı zamanda çok da rahat bir takım. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.